Efendim haberler.com'dan herkese merhabalar. Gıda Ajansı programının yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bugün çok kıymetli bir konuğum var. Yine tarımı konuşacağız, yine gıda ve beslenmeyi konuşacağız. Fakat işin her iki tarafında olan, yani hem siyaset tarafında hem de akademisyenlik tarafında bu işe gönül veren çok kıymetli bir hocamı ağırlıyorum. Bugünkü konuğum Memleket Partisi Tarım Politikaları Gıda ve Beslenmeden Sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Nurdan Şahin Demirbağ. Tabii hocamın bir de çok kıymetli bir şapkası daha var. Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nurten Hanım. Çok teşekkür ederim nazik davetiniz için. Bizi izleyenleri de saygıyla, sevgiyle selamlıyorum sizin aracılığınızla.
Çok teşekkür ederiz hocam. Sağ olun. Şimdi bugünkü konumuz çok sıcak. Bütün ülke gündeminde hem seçime doğru giderken tarım politikaları, gıda politikaları ve beslenme politikaları üzerine bir gündem var. Aslında vatandaşın ana gündemi alım gücü anlamında zorluk çekiyor. Bugün yayına gelirken bir sıcak zam haberiyle yine karşılaştık. Yumurta fiyatları iki katına çıktı. Hatta bir organik yumurta artık 2 liradan 4 lira 5 lira bandına tırmandı. Ki çocukların en temel ihtiyacı yumurta. Biz artık vatandaş olarak alım gücü anlamında açlık mı çekiyoruz, yokluk mu çekiyoruz? Bunu sorarak başlayayım. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Hemen peşi sırada şunu ilave ederseniz memnun olurum. Memleket Partisi'nin gıda ve tarım politikaları anlamında meseleye bakışı nasıl?
Bu ülke Anadolu toprakları aslında fakirlikte, yoksullukta çekecek bir ülke değil. Çok zengin bir potansiyele sahip. Üç buçuk tarafı denizlerle çevrili. Hepimizin bildiği gibi üç farklı iklimin hüküm sürdüğü, Karadeniz'de çayın, fındığın, Ege'de incirin, Doğu'da kayısının, Akdeniz havzasında hepimiz biliyoruz ki narenciyeden tropikal bitkilere kadar, Orta Anadolu tahıl deposu ve böyle bir ülkede tabii ki bizim açlık, yoksulluk çekmemiz normal şartlarda tabii ki mümkün değil. Ama sizin dediğiniz gibi hem bitkisel üretim alanında hem hayvansal üretim alanında ülkede ekonomik olarak yakıcı bir gündem var. Bu sadece siz yumurta dediniz ama tek tek yumurtaya da gelerek eğer müsaade ederseniz 2 gün önce açıklanan ben biraz daha iktisadi olarak verileri gösteren, yani içinde bulunduğumuz şartların yakıcı ekonominin ne boyutta olduğunu rakamlarla müsaade ederseniz açıklayarak gireyim. 2 gün önce biliyorsunuz ki bir tüketici enflasyonu açıkladı ve bu yıl boyunca artan bir ivmede doğrusal olarak artıyor.
Buyurun hocam.
%83'lere geçmiş durumda. Tabii bunun Bizim de bugünkü konumuz ve benim de ilgi alanım olan gıda kısmında da daha da büyük bir enflasyon, gıda enflasyonu olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Bu da %93'leri geçmiş durumda. Bunu tabii ki baktığımızda diğer ülkelerle de karşılaştırdığımızda OECD ülkeleri dediğimiz ekonomik kalkınma ve işbirliği ülkeleriyle karşılaştırdığımızda onların gıda enflasyonu %12,5-13'ler seviyesindeyken bizimki nasıl oluyor da bu kadar zenginliğin üzerinde oturup da %93'ler seviyesinde oluyor? Tabii bunu irdelemek için belki de dört farklı başlıkta bakmak lazım. Birisi ekonomik olarak, birisi politik olan tercihler doğrultusunda, diğeri ise sosyolojik boyutu var ve çevresel boyutu, iklim değişikliği ile ilgili olan kısmı var. Bizim tabii bundan çok etkileniyor olmamızın diğer bir sebebi de çalışan kesimimizin asgari ücretli olan kesiminin %48-50'lere ulaşmış olması. Yani çalışan kesimin içerisinde çok büyük bir oranda Avrupa Birliği'ne baktığımızda bu %5'ler, 7'ler oranında. Bu tabii ki alım gücünün ne kadar düştüğünü gösteriyor bize ve Türk İş'in açlıkla alakalı, Türk İş Sendikası'nın açlıkla alakalı evet açıkladığı rapor var yine bir hafta kadar önce.
Evet.
Orada da bu aslında göz önüne serilmiş durumda. 7 bin liranın üzerinde sanırım 1700 liralar seviyesinde bir şey var. Asgari ücretin üzerinde açlık sınırı çıkmış durumda. Yani 4 kişilik hanenin. Bu da
Kıymetli hocam, hemen virgülle bir ilave yapmak istiyorum. Bu asgari ücretli sayısı hem ülkemizde fazla hem de açlık sınırı için verilen rakam aradaki makasla büyüyor.
buyurun. Evet,
Ve bu aç sayımızın da fazlalaştığı anlamına geliyor aslında matematik olarak.
aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden de çok yakıcı olarak hissediyoruz. Hem gelir düzeyi düşük ve bu gelir düzeyindeki sayı, yani çalışan nüfus içerisinde bunların oranı yüksek, hem de alım gücü açlık sınırının altında olduğunu gösteriyor bu veriler, bize açıklanan raporlar. Bir de tabii başka bir şey daha var. Baktığımızda bizim gıda sepetimiz, bütün gelirimiz içerisinde gıdaya ayırdığımız pay da %25'in üzerinde. Ama buna baktığımızda Avrupa ülkelerinde bu %15'ler seviyesinde. Yani gıdadaki verdiğimiz, ayırdığımız, bütçemizden ayırdığımız oran fazla, gelirimiz düşük ve dediğimiz gibi enflasyonumuz çok yüksek, gıda enflasyonumuz da böyle.
Tekrar dönecek olursa ekonomik sebepler dedik. Ekonomik sebepler dörtte ayırmıştım biraz önceki konuşmamda.
Evet hocam.
Ekonomik sebepler içerisinde tabii ülke içerisinden kaynaklanan bizim tercih ettiğimiz ekonomi modelleri olduğu gibi tabii ki bir de dış dünyadan küresel piyasaların kendi ülkemiz üzerinde yarattığı konular da var. Yani bu enflasyonun artmasında, gıda enflasyonunun %93'lere çıkmasında, yine üretici mesela girdi fiyatlarına bakıyoruz, %130'ların üzerine çıkmış. En büyük kalem olan mesela tarımda kullanılan gübre %235'lere çıkmış. Yine elektrik tüketimi %200'lerin üzerine çıkmış. Ya bunlara baktığımızda üretirken zaten yüksek maliyetlerle üretiyoruz. Sonunda çıkmış olan ürünün fiyatı aslında normal şartlarda yüksek değil ama alım gücümüz düşük olduğu için tüketicinin bu defa biz diyoruz ki işte bunu alamıyorum, bu fiyatı çok yükseldi, yumurta fiyatı artıyor, süte bakıyoruz, süt fiyatı artıyor, öbür taraftan aynı şekilde et fiyatı artıyor, sebzede, meyvede. Demek istediğim hep zincirin en son halkası olan ürünün çıktı fiyatıyla ilgileniyoruz. Halbuki ürünün üretirken olan ayağında üreticilerimiz zaten girdi fiyatlarının altında eziliyor. Artı yaşam maliyeti onların da yaşamını sürdürmesi için gerekli evlerine aldığı, ödediği doğalgaz, elektrik, bir de bunlar da var. Ve her biri katlana katlana tüketiciye ulaştığında tabii ki yüksek enflasyon olarak geliyor. Ekonomik boyutu ülke içerisindeki böyle. Dışarıdan ise yaklaşık 4 yıldır küresel bazda şoklarla karşılaşıyoruz. 2018'den bu yana. Ne oluyor dünyada? 2018'den bu yana Amerika ve Çin arasında özellikle ticari savaşlar. Ticari savaşlar sonucunda işte Çin'in aşırı stoklama isteği, çünkü nüfusu çok fazla olan bir ülke. Stoklama isteği buğdayda, mısırda, soyada, diğer taraftan işte akabinde 2020 yılında yaşadığımız pandemi, sonrasında 2022 Şubat ayında başlayan savaşla beraber küresel piyasalarda da bizim dışarıya bağımlı olduğumuz özellikle girdilerde yükselen fiyatlarla karşılaşıyoruz. Özellikle de enerji fiyatlarında, enerji doğalgazda olan artışlar bize gübre olarak, gübre fiyatlarının artışı olarak yansıyor. Bunun yanında mazotta, işte tarımda oldukça fazla kullanılan girdiler bunlar. Petrol fiyatlarındaki artışlar.
Bunlar küresel piyasaların bizim ülkemiz üzerinde aslında yaratmış olduğu ekstra enflasyon. Ama diyebilirsiniz ki burada hani madem ki böyle bir dünya konjonktürü var, küresel piyasalarda enerji fiyatları, girdi fiyatları, petrol fiyatları artıyor. Neden bizim ülkemiz gıda enflasyonunda adı geçen ülkelerle kıyasladığımızda neden ilk 5 sırada? Yani işte önümüzde Lübnan varsa, ne bileyim Zimbabwe varsa, Venezuela varsa sonra da Türkiye geliyor. Demek ki bunun bir de politik ayağı var demek ki.
Kıymetli hocam,
Yani sadece ekonomik ayağı değil, ikinci söylememiz gereken bir politik ayağı var.
hakikaten
Siyasi iktidarların tercihi var ekonomi üzerinde. Tarımı bir ne diyelim öncelikli sektör, gıdayı öncelikli sektör olarak görememe sorunu var. Ve bunun akabinde tarımı tabii ki öncelikli üreticiyi öncelikli sektör olarak görmezseniz siz o zaman ithalata yönelirsiniz. İthalatla beraber üreticinizi, ülke içerisindeki üreticinizi ithalat sopasıyla yönlendirmeye çalışırsınız. Ülke içerisindeki ne olursa olsun ben üreticimi destekleyeceğim. Bu yüksek girdi fiyatlarına karşı koruyacağım, kollayacağım demez. Bizim paramız var, dışarıdan satın alırız anlayışıyla hareket ederseniz o zaman dünya sıralamasında girdi gıda enflasyonunda ilk 5'te yer alırsınız. Yani bir de böyle bir durum var.
çok güzel izah ettiniz kıymetli hocam. Bir de şu var, paramız olsa da artık alacak ürün bulamayacak duruma geldi dünya. Yani gıdada bir milliyetçilik, kendine yetebilen ülkeler, kendine yetebilen şehirler. Şunu gördük, şehirler arası kapılar kapandı, seyahatler yasaklandı. Şimdi gıdayı alabilecek paramız var fakat gıdayı alamıyoruz. Yani şunu dünya aslında çok net gördü. Kendi topraklarında iktisatlı bir üretim, yani birim metrekareden elde edilecek ürünün fazlalaşması ve ürünün israf edilmeden tüketilmesi gibi. Siz enflasyondan bahsederseniz hocam, hatta burada birkaç rakam okumak istiyorum ben. Şimdi vatandaş tabii bunların çok fazla anlamı bakımından hissettiği kesesinden çıkan para, yani mutfaktaki zorluğu, mutfaktaki yangını algılayabiliyor. Son bir yıl içinde mesela şekere, bu tabii TÜİK rakamları %164 zam gelmiş. Fakat tabii diğer araştırma şirketleri de var. İşte ENAG'ın açıkladığı rakamlar, İTO'nun açıkladığı rakamlar. Mutfakta hissedilen rakam bunun çok çok üstünde.
Meyve sebzede yine meyve sebze sularında %51, unda %129, süt ve makarna, pirinç. Tabii mutfak harcamalarının temelinde aslında süt ve süt ürünleri var. Yani eti belki çok nadir alıyor ama yoğurt almak zorunda, peynir almak zorunda. Çok karmaşık bir süreç yaşıyoruz. Süt üreticileri de artık isyan ediyorlar ve anaç hayvanlarını kesime yolluyorlar. Ulusal Süt Konseyi'nin belirlediği fiyat tatmin etmedi. Bu konuda hocam bir değerlendirmeniz var mı? Bu yapısal sorunlara kalıcı çözümler üretemiyor muyuz yoksa sadece sorunlara bir makyaj mı yapıyoruz?
Sizin de değindiğiniz gibi tabii konuşulacak çok konu var. Şeker pancarında ayrı sıkıntı var.
Çok, evet.
Şekere yansıyor. Yağda mesela yağlı tohumlarda ayrı sıkıntı var. İşte sıvı yağ yansıyor. Biz gen merkezi olduğumuz buğdayda, arpada bile bakın kendimize tamamen yeterliliğimizi, yani %100'ün üzerinde bir yeterlilik olan ürünleri anca meyvede, sebzede görüyoruz. Unda bile dediğiniz gibi, yani buğdayda diyelim sıkıntı var. Yani kendi kendimize yeterli değil. Bunlar hep saydıklarımız bakın stratejik ürünler. Buğday, şeker, ondan sonra yağ, evet.
Süt, evet.
O, aynen öyle ki Cumhuriyet'le beraber biliyorsunuz, konuyu çok fazla uzatmak istemiyorum ama bu üç beyaz çok önem verilen ve yeni kurulan Cumhuriyet'in bilimin o ışığında tarıma verilen önemle beraber ilk şeker fabrikaları 1926 yılında Apullu'da, Uşak'ta kuruluyor. Ondan sonra yine pamukla yine pamuk üretimi teşvik ediliyor. Pamuk üretimiyle beraber tekstilde yine Sümer banklar kuruluyor. Nazilli, pamuk yine fabrikalarında Atatürk'ün hepimiz biliyoruz, fotoğraflarını gördük, videoları da dolaşıyor. Onun dışında yine unla alakalı da yine üç beyaz dediğimiz konuda çok büyük yatırımlar yapılıyor. Çünkü biliyorlar ki o yıllarda 100 yıl önce sizin gıda milliyetçiliği dediğiniz bir ülke önce kendi insanının karnını doyurmalı ki daha sonra yani kapılarını açıp ihracatta bulunmalı. Biz bunu 2020'den itibaren 2 yıl boyunca gördük. Ben buradan tabii ki kendi üreticimizi, fedakar üreticimizi bir kere daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Çünkü tarladan, ahırdan, bağdan, bahçeden gerçekten ayrılmadan ürettiler o pandemi ortamında bile. Ki gıda milliyetçiliği çok yoğun bir şekilde her ülke kendi kapılarını kapatıp kendi yağıyla kavrulmaya başladığı o dönemde.
Şimdi dediğim gibi her ürünü ayrı ayrı inşallah yapacağımız programlarla yine ele alabiliriz. Fındıktan dediğim gibi işte buğdaya kadar. Ama sütte gerçekten bir sıkıntı var. Şöyle kısaca bir özetleyeyim.
Buyurun.
15 Eylül itibariyle Ulusal Süt Konseyi var. Ulusal Süt Konseyi 12 kişiden oluşan sektör temsilcilerinin, üniversiteden işte akademik camiadan olan hocaların olduğu konunun uzmanı. Yine alt üst yine üretici birliklerinin damızlık, süt, et birlikte, süt birliğinin olduğu ve bakanlık yetkililerinin olduğu 15 Eylül'de bir toplantı yaptılar ve aslında üreticinin talebi olan çiğ süt fiyatının arttırılmasıydı. 7,5 lira çünkü 7,50, 7 lira 50 kuruş. Prim de 20 kuruştu. Bunun da yine arttırılması için.
Evet.
Bunun neden arttırılmasını, evet 50 kuruşa çıkartıldı toplantı sonunda. Neden? Çünkü üretici diyordu ki yem fiyatlarına kaba ve kesif yeme zamlar yapılıyor. Yapılan zamlar doğrultusunda benim süt maliyetim, süt maliyetim sattığım fiyatın üstüne çıktı. Kazanamıyorum ve bunun sonucunda da basında da çok yer aldığı gibi süt hayvanları kesilmeye başlandı. Yani anaç hayvanlar. Bunun sonucunda 7,5 lira 7,5 lira olarak kaldı. 20 kuruş dediğim gibi 50 kuruşa çıkartıldı. Süt prim desteği.
Beklenti 10 lira bandındaydı değil mi hocam? Beklenti üreticilerin 10 lira gibi, 9-10 lira gibi bir fiyat konuşuldu.
Evet. Evet. Maliyetlerinin 9-10 liralara vardığı, hatta birkaç gün önce Tüm Süt Et Damızlık Birliği'nin açıkladığı 10 lira 57 kuruş olarak birkaç gün önce Eylül ayına ilişkin çiğ süt maliyet fiyatı da tablosuyla açıklandı.
Evet.
Dendi ki işte ben 1 litre süt artı yanında bir de buzağısını besliyor tabii ki. Buzağıyla beraber 10 liraların üzerine çıktı ama benim 1 litre çiğ süt fiyatım hala 7,5. Şimdi bu neye sebep oldu? Bakın bu fiyat arttırılmayınca bu defa süt hayvanları kesilip sütte arz miktarı azalmaya başlayınca bu defa sanayici bir paniğe, sanayicide bir panik olmaya başladı bu defa. Süt bulamayacağım, süt bulamazsam işte nasıl ben paketli ya da pastörize süt satacağım diye. Bu defa Ulusal Süt Konseyi'nin tavsiye olarak arttıracağı ama arttırmadığı 7,5'ta bıraktığı fiyatı Kendi kendine önce işte 8 liranın üzerine çıkardı. Sanayiciden bahsediyorum, yani üreticiden sütü alan, çiğ sütü alan sanayiciden 8 liranın, sonra bir duyduk ki bu 10 liraların üzerine çıktı. Bu demek oluyor ki şimdi zaten Ulusal Süt Konseyi ya da onun üzerinde olan bir de Gıda Komitesi var. Yani 2018 yılından beri aslında doğruyu söylemek gerekirse Ulusal Süt Konseyi belki maliyetleri ortaya koyuyor. Gıda Komitesi, yani Maliye Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı ve işte Merkez Bankası ve Tarım Bakanı'ndan oluşan Gıda Komitesi en son fiyatı belirliyor. Ulusal Süt Konseyi bunu sadece anons etmesi düşüyor yani onların payına. Kararı veren Gıda Komitesi oluyor. Gıda Komitesi bunu arttırmıyor. Diyor ki şöyle bir hassasiyet öne sürüyor. Ben diyor çiğ sütün alım fiyatını arttırırsam bu gıda enflasyonu olarak tüketiciye yansır. Ben diyor bir fren oluşturayım burada diyor. Ama sen böyle bir fren oluştururken öbür tarafta yem fiyatı artıyor serbest piyasa diye. Yem fiyatı arttıkça normal şartlarda dünya normunda 1 kilo süt satarak 1,5 kilo yem alabilmeli üretici. Bu ortadan kalkmış durumda. Bırakın 1 kilo satıp 1,5'u 0,8'lere kadar düştü. Yani 1,5 olması gereken, 1'e 1, 1,5 olması gereken parite 1'in altına çoktan düştü.
O ezberimizdeki parite kalktı artık, evet.
O yüzden de evet, şimdi dün yine tekrar çünkü piyasada bu defa sanayicilerin az önce söylediğim paniklemesiyle çiğ süt fiyatı bu defa artmaya başladı. Şimdi bunun karşısında dün Ulusal Süt Konseyi tekrar bir toplantı yaptı ve toplantıdan sonra bizim aldığımız ya da bize bildirilen, basına bildirilen bilgilere göre komite maliyetleri tekrar sundu bakanlığa. Bugün saat 11'de bu maliyetler, yani Ulusal Süt Konseyi'nin hazırladığı raporlar tekrar Gıda Komitesi'ne saat 11 itibariyle sunulacak ve bugün itibariyle işte saat öğleden sonra süt fiyatının tekrar çiğ süt fiyatı belirlenecek dendi. Tabii burada biz az önce konuşmamın başında da söyledim, hep fiyatlarla ilgileniyoruz. Et fiyatı ne olacak? Süt fiyatı ne olacak? Yumurta fiyatı 2 lirayı geçti. Ama esas sıkıntı, sorun bunların ot konusunda, yem konusunda. Acaba yemde, kaba yemde, kesif yemde ülke yeterli mi? Dışarıdan ithal edilen, nasıl dedik, mazot, işte petrol ithal ediyoruz, gübreyi ithal ediyoruz. Azotlu gübrelerin kaynağı doğalgaz, doğalgaz üreten ülkelerde işte sıkıntı var. Gübrede de aynı şeyler önümüzdeki günlerde bakın yaşanacak. Çünkü ekim zamanı geldi kışlık ürünler için. Bunlar yine gündeme gelecek. Ama dediğim gibi biz zincirin son halkasıyla ilgileniyoruz. Demiyoruz ki bir sistem kuralım. Bu sisteme göre nasıl mesela hayvancılığı gelişmiş olan ülkelerde bir işte Amerika'da, Avrupa Birliği'nde bir parite var. Bu parite eğer ki 1'e 1,5'u kaybedersen sistematik olarak bir yem sepeti yapmışlar. Bu yem sepetinin fiyatı arttıkça süt fiyatı da. Ama biz diyoruz ki biz bunu böyle yaparsak tamam, üretici hayvanını kestirmeyecek. Ondan sonra ama öbür taraftan gıda fiyatlarında bir artış olacak endişesini taşıyor Gıda Komitesi. Tabii ki burada önemli olan, biz hep dediğim gibi hep zincirin son halkası olan fiyatla uğraşıyoruz. Bir sistem getirmeye çalışmıyoruz. Kişisel olarak o arttırsın bu arttırsın diye düşünüyoruz. Bir sistem gerekiyor aynı hayvancılığı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi. Çünkü neden? Sonuçta bir hayvancılık sektöründen bahsediyoruz. Hayvancılık sektöründe özellikle de süt hayvancılığı bu işin bel kemiğidir. Neden bel kemiği? Çünkü ana olacak ki yavrusu olacak, danası olacak ve sütü olacak. O danadan erkek olanlar besi olacak, et olacak.
Doğru.
Eğer ki süt hayvancılığında bir sorun yaşarsak, bir sıkıntı yaşarsak bu ete de yansır, bu buzağısına da yansır. Tümden hayvansal üretimde bir sıkıntı yaşarız. O yüzden sistem diyorum. Bir hayvanın yetişmesi, bir buzağının tekrar anne olup süt verebilmesi için en az 2-2,5 yıl gerekli. O da en iyi koşullarda, yani buzağı ölmeyecek, yaşayacak, yaşadıktan sonra sağlıklı bir şekilde ilk mesela suni tohumlamada tohumlanacak, yavrusu olacak ve süt verecek. O yüzden bu iş sadece süt fiyatı, primi şu kadar arttırılsın, çiğ süt fiyatı aman artarsa gıda enflasyonu şöyle olur. Fiyatı hiç arttırmadığınız durumda şöyle düşünün, dışarıdan buğday getirdiğin gibi ben süt tozu getiririm. 1950'lerde olduğu gibi işte süt tozunu ben ithal ederim. İthal ettikten sonra burada o sütten yoğurt yaparım. Öyle bir dünya yok yani. Sen bunu getiremezsin çünkü şu andaki başta konuştuğumuz gibi küresel piyasalardaki fiyatlar çok yüksek. Türkiye'den daha yüksek. Yani sen kendi üreticine vermediğin 7,5 lirayla sınırlandığı çiğ süt fiyatı şu anda Avrupa Euro bölgesinde 55 euro sent, İsrail'de örneğin 70, yani 0.70 sent euro sent civarında. Sen bunu 55 euro sente yurt dışından, Avrupa Birliği'nden süt tozu olarak getirsen, burada onu süte işlesen, yani resmen astarı yüzünden pahalı olur diye bir atasözü var ya, onun gibi bir durumla karşılaşırız. O yüzden bunu unutacağız.
Kıymetli hocam.
Kendi hayvancılığımıza, küçük üreticimize, aile çiftçisine, bizim kırsalda yaşayan insanlarımıza Nurten Hanım kesinlikle sahip çıkacağız. Çünkü bunlar kırsalda yaşayan küçük aile üreticileri bizim özellikle hayvansal üretimimizin sigortası. Bunları destekleyeceğiz. Yani olaya bu yönden bakmak zorundayız. Hani sadece
Hocam.